Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ukrayna'daki savaşın bölgesel ve insani sonuçlarını masaya yatıracağımız konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Farklı ülkelerden gelen uzmanları, akademisyenleri de selamlıyorum. Onlar da ülkemize, İletişim Başkanlığımıza hoş geldiler. Küresel salgının, bölgesel siyasi ve ekonomik gerilimlerin, sıcak çatışmaların etkilerini bütün ülkelerin her alanda hissettiği günlerden geçiyoruz. Bu gelişmelerin dünyadaki tüm dengeleri alt üst ettiği bir dönemde hep birlikte süreçlerin daha olumlu bir noktaya evrilmesini, krizlerin çözüme kavuşturulmasını sağlamaya çalışıyoruz. Suriye'den Irak'a, Afganistan'dan Yemen'e, Libya'dan Arakan'a kadar insani trajediler üreten birçok noktadaki krizin hala çözüm beklediği hepimizin malumudur. Bununla birlikte şimdi Ukrayna ile Rusya arasında başlayan savaş, başta Avrupa olmak üzere tüm dünya için son dönemin en yıkıcı ve can yakıcı olaylarından biri oldu. Bu savaş herkesi şu gerçekle yeniden baş başa bıraktı. Çözümsüzlüğe itilip ihmal edilen en küçük bir sorun, en küçük bir problem büyük felaketlere sebep olabilir. Daha küçükken söndürülmeyen bir kıvılcım dahi herkesi yakan bir yangına dönüşebilir. Ukrayna Savaşı'nın patlak verdiği günden bu yana dünya bazı kesimlerin görmezden gelmeye çalıştığı bir gerçeklikle daha karşı karşıya kaldı. Son yıllarda gerek medya operasyonları, gerekse sözde uzmanlar üzerinden Türkiye'nin bölgesinde oluşturduğu ağırlık merkezi saklanmaya çalışılıyor. Libya'dan Karabağ'a, Suriye'den Doğu Akdeniz'e Türkiye'yi ihmal ederek oynanmaya çalışılan oyunlar kendiliğinden bozuldu. Ukrayna Savaşı ile birlikte herkes yeni jeopolitik, jeoekonomik ve jeostratejik gerçeklik testine tabi kaldı. Türkiye'nin bölgenin güvendiği ve esas itibariyle bölgedeki krizlerin çözümü noktasında önemli rol üstlenen bölgesel bir aktör olarak ortaya koyduğu performans esas itibariyle ortadaydı. Ve fakat buna rağmen bu performans yeterince takdir edilmedi ve desteklenmedi. Türkiye'nin bölgesel ve küresel anlamda son 20 senedir oynadığı yapıcı ve istikrarlaştırıcı rol son birkaç ay içerisinde bunu inkar edenler tarafından dahi kabul edilmek zorunda kaldı. Değerli katılımcılar, Türk dış politikasını ve bölgesinde izlediği güvenlik politikalarını tek taraflı ve haksız eleştirilerle hedef yapanlar için Ukrayna Savaşı özelinde ana prensiplerimizi ve parametrelerimizi bir daha hatırlatmak gerekiyor. Her şeyden önce Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın jeopolitik anlamda dünyanın en zor coğrafyası olduğu unutulmamalıdır. Özellikle son 20 senedir denizden ve karadan sınırdaş olduğumuz devletlerin birçoğu ya komşularıyla sınır problemleri yaşadı ya da uzun yıllar süren iç savaşların kurbanı oldu. Yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği çatışmalar bu coğrafyada gerçekleşti. Milyonlarca insan tüm dünyanın gözleri önünde evini barkını kaybetti ve mülteci, sığınmacı olmak zorunda kaldı. Zaman zaman ülkemiz de bu çatışmaların ortasına çekilmeye çalışıldı. Bölgeden Türkiye'ye ihraç edilmeye çalışılan güvenlik risklerine karşı mücadele vermek zorunda kaldık. Bunun yanında karadan ve denizden sınırdaş olduğumuz ülkelerin birçoğu farklı sebeplerden uluslararası yaptırımların hedefi oldu. Savaşların yarattığı fiziksel yıkımın yanında yaptırımların getirdiği ekonomik ve ticari yıkım bölge halklarını derinden sarstı. Onların çok ciddi sosyal problemlerle karşılaşmasına sebebiyet verdi. Türkiye bu savaş ve yıkım sarmalı karşısında bir istikrar merkezi olarak bölgede sorunların çözümü için çabalayan en önemli aktörlerden biri oldu. Son 20 senede bu bölgede çıkan her türlü çatışma ve krize karşı tüm diplomatik ve siyasi gücümüzü sarf ederek bu çatışmaların ve uyuşmazlıkların barışçıl yollarla çözülmesi için çaba sarf ettik. Bazen Irak'taki iç savaşı bitirmek için tek başımıza, bazen İran'daki nükleer krizi çözüme kavuşturmak için partner ülkelerle, bazen Suriye'de akan kanı bir nebze olsun durdurmak için bölge ülkeleriyle, bazen de Libya'da barışı sağlamak için uluslararası camiayla birlikte bu amaç için çalıştık. Bölgede yaşanan her çatışmada arabuluculuğuna ve kolaylaştırıcılığına güvenilen bir aktöre dönüştük. Bu yaşananlar Türkiye'yi diplomatik anlamda bölgede en tecrübeli aktör konumuna getirdi. Barış için müzakerede Sayın Cumhurbaşkanımız öne çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız kadar öne çıkan bir başka siyasi lider olmadı.
Şunu açık ve net bir şekilde vurgulamak isterim. Ukrayna krizi sırasında tüm dünyanın şahit olduğu arabuluculuk çabamız bir tesadüf eseri değildir. Aslında bu Türk dış politikasının, Cumhurbaşkanımız liderliğinde yürütülen Türk dış politikasının yıllardır görmezden gelinen başarılarının son halkasıdır. Ukrayna Savaşı sırasında önce Antalya, sonra İstanbul müzakerelerinin ortaya çıkmasını sağlayan yıllardır bu tip krizlerde oynadığımız aktif roldür. İki tarafın aynı anda güvendiği bir aktöre dönüşmemiz, yıllardır bu krizle ilgili tuttuğumuz pozisyonun neticesidir. Türkiye bu krizin ortaya çıkmasından bu yana genel tavrını krizin bir savaşa dönüşmesini engellemek şeklinde formüle etmiştir. Türkiye olarak bu gibi krizlerin askeri bir çözümü olmadığı kanaatindeyiz ve yaşanan durum bunun en önemli kanıtı haline gelmiştir. Bizim için öncelik şiddetin sona ermesidir. Bizim için öncelik sivillerin daha fazla zarar görmeden ateşkesin sağlanmasıdır, barışın temin edilmesidir. Ukrayna'daki masum siviller üzerinden daha büyük hesaplar görme çabalarını doğru bulmadığımız gibi bu sivillerin hedef yapılmasını da şiddetle kınıyoruz. Yaptırımların cezalandırıcı etkisinin sahada yaşanan dramı sona erdirmeye yetmediğini de görüyoruz. Türkiye olarak diplomatik temas, diyalog ve müzakerelerin etkin bir şekilde yapılması durumunda krizi sonlandıracak araçlar olduğunu düşünüyoruz. Türkiye için kriz 24 Şubat'ta başlamamıştır. Ve bir krizin başladığı andan itibaren barış için sürekli olarak bu araçlarla çaba gösteren neredeyse tek bölgesel aktör konumunda biz varız. Diplomasi ve müzakere sabır ve sebat gerektiren enstrümanlardır. Biz yıllardır çevremizde yaşanan her krizde bu enstrümanlardan umudumuzu kesmedik, bu enstrümanları sonuna kadar kullanmak için gayret sarf ettik. Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek için de hiç durmadan ve yorulmadan diplomatik çabalarımızı sürdürüyoruz, sonuna kadar da sürdürmeye devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, ikinci olarak Ukrayna'da ortaya çıkan savaş ve bu savaşın uluslararası camia tarafından önlenememiş olması dış politikamızın temellerini oluşturan bir başka hedefimizin ne kadar gerekli, doğru ve önemli olduğunu ortaya koymuştur.
Sayın Cumhurbaşkanımız yıllardır uluslararası camiayı, uluslararası örgütlerin sergilediği zaaf konusunda uyarıyor. Ne Suriye'de, ne Libya'da, ne de çatışma ve savaşların yaşandığı başka coğrafyalarda uluslararası örgütler etkin bir rol oynadılar. Bunu hepimiz gördük. Dahası bölgemizde yaşanan her çatışma büyük güçler arasındaki satranç oyununa dönüşüyor. Ne yazık ki birer vekalet savaşına dönüşüyor. Özellikle Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyelerin veto kartını kullanmasıyla paralize olması, meflüç hale gelmesi küresel ölçekte büyük bir karamsarlığı beraberinde getirdi. Bu örgütlerin yeniden işlerlik kazanabilmesi için reforme edilmesi gerektiği konusunda en güçlü çağrıyı yapan ülkelerden biri Türkiye oldu, Sayın Cumhurbaşkanımız oldu. Ukrayna krizi sırasında bu önemli kurumların var olan zaafını maalesef bir kez daha gördük. Bu krizi çözmek konusunda birinci dereceden sorumlu olan BM Güvenlik Konseyi sadece karşılıklı suçlamaların ve veto tehditlerinin birbirini takip ettiği adeta bir tiyatro sahnesine dönüştü. Bu zaafın en önemli göstergesi Ukrayna'nın işgalinin BM Güvenlik Konseyi'nde Ukrayna meselesi tartışılırken başlaması oldu. Bu olaydan sonra dünya sanki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu durumundan yeni haberdar oluyormuşçasına bu kurumu tartışmaya başladı. Elbette bunu önemsiyoruz. Fakat bu geç kalmış bir tartışma. Türkiye'nin 10 yıldan fazla bir süredir Cumhurbaşkanımız liderliğinde bizzat Birleşmiş Milletler'de başlatmaya çalıştığı bu tartışmanın çok daha erkenden küresel bir hal alması gerekirdi. Bütün küresel aktörlerin bu tartışmaya katılması ve BM reformunun şu an itibariyle hayata geçmiş olması gerekirdi. Sayın Cumhurbaşkanımız Dünya beşten büyüktür derken BM Genel Kurulu'nda aslında tam da bu soruna işaret etmekteydi. Dünya beşten büyüktür demek sadece bu beş ülkenin veto haklarını sorgulayan bir slogan değildi. Daha adil bir dünya için küresel ve bölgesel ölçekteki problemlerin artık farklı yaklaşımları ve alternatif sesleri gerekli kıldığının bir ifadesiydi. Bu çağrı, Dünya beşten büyüktür çağrısı. Türkiye senelerdir bölgesinde şahit olduğu savaş ve yıkıma karşı bu örgütlerin daha etkin hale getirilmesini ve farklı görüşlerin sesinin duyulmasını savunuyor.
Bu kurumların mevcut haliyle sorunların odağı haline geldiği zannediyorum artık herkesin hemfikir olduğu bir husustur. Ukrayna krizi ve gözümüzün önünde savaşa dönüşen bu çatışmalar ancak farklı bir kurumsallaşmayla önlenebilir. Ukrayna'daki savaşın sona erdirilmesi ve bununla birlikte bölgemizdeki tüm savaşlara karşı uluslararası örgütleri etkin hale getirecek güçlü ve kapsamlı bir çalışma bu süreçte başlatılabilir. Önümüzdeki dönemde de Türkiye'nin BM reformu konusundaki çalışmaları artarak devam edecek. Biz de bütün kurum ve kuruluşlarımızla koordinasyon halinde bu sürece kendi alanlarımızla katkıda bulunmaya çalışacağız. Değerli misafirler, diğer taraftan Türkiye için bölgesindeki krizlere dair en önemli mevzu bu krizlerin yarattığı insani dram, yıkım ve trajedilerdir. Son 20 senede Türkiye, insani yardım ve insani krizlere müdahalesini dış politikasının en önemli saç ayaklarından biri haline getirdi. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarını dış politikamıza yansıttık ve insanı yaşat ki dünya yaşasın prensibini bulunduğumuz tüm platformlara taşıdık. Meydana gelen insani dramlar konusunda, insani trajediler, acılar konusunda dünyayı uyardık. Bunu yaparken sadece kendi bölgemizdeki değil, bütün dünyadaki mazlum toplumların, insanların sesi olmaya namzet olduğumuzu ortaya koyduk. Binlerce kilometre ötede soykırımla karşı karşıya kalan Rohingya Müslümanlarının sesini de dünyaya duyurmak için çabaladık. Aynı şekilde yokluk ve açlıkla mücadele eden Afrika kıtasındaki ülkelere en çok insani yardım yapan ülkelerin başında geldik. Çok kültürlülük, insan hakları ve çeşitlilik üzerine retorik oluşturan ülkelerin tüm umarsızlığına karşı Türkiye bu konudaki en cömert ve en ilkeli tutumu sergilemiştir. Ülkemiz Avrupa'dan dünyaya yayılan göçmen karşıtı, aşırı sağcı, ırkçı dalgaya da yenilmemiştir. Ukrayna krizi başladığı andan itibaren yaşanabilecek insani kriz konusunda da en hazırlıklı ülkelerin başında geldik. Bu savaş sırasında Avrupalı müttefiklerimizin Ukraynalı mültecilere Açık kapı politikası uygulaması son 20 senedir Irak'tan Suriye'ye kadar birçok mazlum coğrafyadan mülteci ve sığınmacılara kapılarını açan Türkiye'nin Avrupa'ya öğrettiği derslerden yalnızca bir tanesidir. Ukrayna krizinin henüz bir ayı dolmuşken 4 milyondan fazla mülteci ülkesini terk etmiştir. Ancak bu açık kapı politikasının sürdürülebilmesi için Avrupa toplumlarının ortak bir irade sergileyebilmesi ve bu yükü ortak olarak yüklenebilmesi gerekiyor. Türkiye'nin tecrübeleri göstermiştir ki mülteci konusu orta ve uzun vadede planlama yapılması gereken bir süreçtir. Bu süreç bir yandan mültecilere barınak ve yardım sağlanabilmesini, bir yandan onların topluma entegre edilebilmesini, öte yandan da mülteci kaynağı olan ülkedeki sorunu çözmeyi gerektirir. Türkiye olarak Ukrayna'daki savaşın yaratacağı mülteci sorunu ve mevcut diğer mülteci krizleri için çözüm geliştirilmesini uluslararası sistemdeki en önemli öncelikler arasında görüyoruz. Bunun için Avrupa ülkeleriyle işbirliği ve koordinasyona hazır olduğumuzu her fırsatta yineliyoruz. Çok değerli misafirler, son olarak şu hususun altını çizmek istiyorum. Türkiye, bütün bu krizlerde toplumlara karşı geliştirilen önyargı, ayrımcılık ve ırkçılığa karşı da sonuna kadar mücadele etmiştir. Dış politikamızda bir yandan tarihi sorunlara karşı ortak acı noktasından çözüm üretirken, öte yandan da yeni nefret dilinin ortaya çıkmaması için mücadele veriyoruz. Savaşların ve çatışmaların önlenmesi, devletlerin diplomatik anlamda ortaya koydukları performansa dayanır. Devlet ve hükümet başkanlarının sorumlu olduğu kararlar nedeniyle toplumları cezalandırmaya çalışmak, sorunları çözmek yerine bunları daha da derinleştirir, içinden çıkılmaz bir hale getirir. Etnik nefret ve düşmanlık bundan sonraki dönemde ortaya çıkabilecek yeni çatışmaları körükleyecektir. Bu milliyetçi ve etnik fay hatları devletler arası her krizde yeniden tetiklenecek ve komünel saldırıların ve şiddetin kapısını aralayacaktır. Ukrayna Savaşı başladığından beri Türkiye'nin pozisyonu mevcut krizin herhangi bir toplumsal öfke ve çatışmaya yol açmadan çözülmesidir.
Son günlerde bazı Avrupa ülkelerinde görülen ve Rus kökenlere karşı uygulanan ayrımcılık ve nefret suçları konusunda tüm Avrupa ülkeleri ortak bir pozisyon almak durumundadır. Evet, bu prensipler önümüzdeki dönemde de Türkiye'nin Ukrayna Savaşı konusundaki pozisyonunu şekillendiren en önemli ilkeler olacaktır. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde önce bir ateşkes, sonrasında barış görüşmeleri için elinden gelen tüm diplomatik çabayı ortaya koymaktadır, koymaya devam edecektir. Elbette bu süreçte uluslararası kurumların da bu gibi krizlerde daha aktif rol alması için bu kurumların reform edilmesi çağrımızı sürdüreceğiz. Bu krizler tek başına hiçbir ülkenin çözemeyeceği krizlerdir. Kurumsallaşmış bir uluslararası işbirliğine ihtiyacımız var. Bu olmazsa olmazdır. Türkiye bunun yanında savaşın uzamasının yaratacağı yeni mülteci akımına karşı da Avrupa ile işbirliğini sürdürecektir. Bölgeye yapılmakta olan insani yardıma da elbette devam edeceğiz. Bölgemiz ve insanlarımız çatışmalardan yorulmuştur. Artık barışı, refahı ve huzuru istemektedir ve hak etmektedirler. Türkiye istikrarlaştırıcı bir güç olarak üzerine düşeni şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edecektir. Geliştirdiğimiz diplomatik ve insani kapasitemizi yapıcı ve gerçekçi katkılarla krizlerin çözümü için kullanmayı sürdüreceğiz. Ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken konferansımızın tüm konuşmacılarına ve katılımcılarına değerli katkıları için, sizlere de sabırlarınız için teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.